Merhabalar. Meow Oyunda'ya hoş geldiniz. Ben Defne.
Ben de Yaren.
Bu ilk videomuz. İlk videomuzu Aşkitom da çekmek istedik. Zaten çok seviyorduk. Hep de istiyorduk.
Evet.
Şimdi biz 0. bölümü atladık. Zaten hep konuşma var orada. Asıl bölüm şimdi 1. bölüm. O zaman konuşacak bir şey yoksa başlayalım. Bu arada biz Nathaniel'ı seçeceğiz. Sizi bilmeyiz yani. Sen kendi kararınız.
Evet. Defne biraz daha güçlü konuşursan iyi olacak. Çünkü sesimizi almıyor bu program. Nedense bilmiyoruz. Başlayalım.
Tamam. Başla o zaman sen.
Peki. Merhaba. İlk önce biz ikimiz de favori Aşkitomu Nathaniel. Bunu da bir özet geçelim yani. Defne söylemişti ama ara sıra Lysandra falan da dönebiliriz. Bazı bölümlerde. Merhaba Sonia. Sweet Amoris Lisesi'ne hoş geldiniz. Umarım yeni okulunuza çabuk alışırsınız. Devam edelim. Kayıt işlemlerinizi tamamlamak için öğrenci başkanı Nathaniel'ı görmeye gitmenizi tavsiye ediyorum. Şu an öğrenci kurulunda olmalı. Hemen gidelim. Bu arada ben parantez içlerini bazen okumayabilirim.
Süper karşı diye.
Veya buradaki şıkları sadece seçeceğimi okuyacağım. Eğer hepsini okumamı istiyorsanız söylersiniz. Yatarak izleyenler okuyamıyor çünkü.
Aynen.
Merhaba, öğrenci başkanını arıyorum diyoruz. Merhaba öğrenci başkanı Nathaniel benim. Bir şeye mi ihtiyacım var? Müdüre kayıt işlemlerim için seninle konuşmamı söyledi diyoruz. Artıyor. Ah,
Bu arada kanallarda küfüre karşıyız.
evet.
No, no, no.
<laughs>
En fazla salak.
Ah, yeni gelen sensin. Tabii ya, bakıyorum hemen. Elindeki belgeleri karıştırıp bana döndü. Evet, takıldı gene. Evet, dosyanı tamamlaman için bir iki ufak şey eksik. Bakalım. Vesikalık fotoğraf ve kayıt ücreti olarak 25 dolar getirmen gerekiyor. Ve en önemlisi kayıt formundaki ailenin imzası olan sayfayı unutmuşsun galiba. Onu da getirmen gerekiyor. Formu ellerimle hazırladım, emin misin? Madem öyle, diğer belgelerin arasına karışmış olabilir mi diye kontrol edeceğim. Sen parayı ve vesikalığını hazırla bu arada. Evet. Neyse, senin gibi ciddi bir öğrencinin geldiğini görmek çok hoş. Çok tatlı gülüyorsun. Evet.
Elinden de dosyayı bırakmıyor.
Hiç sorma. <laughs> Merhaba, sen yeni gelen öğrencisin değil mi? Benim adım Iris. Seninle aynı sınıftayız. Merhaba, benim adım...
Kardeşim.
İkinci adının adaşı doğrusu. Merhaba, benim adım Sonia diyoruz. Aslında normalde Sonya koyacaktık ama alınmış. Tanıştığımıza memnun oldum Sonia. Umarım okula çabuk alışırsın. Daha sonra görüşürüz. Teşekkürler, görüşürüz Iris'cik. Iris fikir veriyor ama hiçbir işe yaramıyor. Bunu da söylemek... Aa, <laughs> Hey Sonia, nasılsın? Aa, ne yapıyorsun burada? İyiyim, sen nasılsın? Sen niye buradasın? Ne yapıyorsun burada? Diyelim, açmıyoruz.
Ne yapıyorsun bu? Tam sözümüzü kesti terbiyesiz.
Evet. Şaşırdın mı değil mi? Taşındığını öğrenince seninle aynı okulda olmak için transferimi istedim.
Yuh, bizim için mi taşınmış buraya?
Yuh.
Paraya yazık, paraya. Aile hiç düşünmüyorum. Ken.
Aynen. Şaka mı bu? Beni her yerde takip etmeye mi niyetim var deyip uzaklaşalım. Ah, özür dilerim ama seninle görüşemeyince depresyona gireceğimi düşündüm. Hemen gidelim.
Cebinde de hesap makinesi mi vardır nedir?
Castile yok, Castile. Amber'cık. Hey, yeni öğrenci sen misin? Evet Mer. Aa, şuna bak, iki yeni arasından biri düzgün çıksaydı bari, değil mi kızlar? Ha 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 diye pis pis güler. Ay ezip ha ha ha. Bazen de şöyle hi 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 diye gülüyor ya. Ay ezip geçtiler resmen. Cana yakın olmadıkları kesin. Moral -5.
Neden düşüyor?
Şimdi öğrenci kuruluna mı geçelim? Yok yok. Evet, Castiel.
O lafları ben yazsaydım. O lafları ben yazsaydım. Oo, döktürürüm.
Merhaba, bu okulda yeniyim. Bana etrafı gösterecek birini arıyorum dersek.
Bir şey söylemek istiyorum. Videoyu kesiyorum yani sözünü kesiyorum ama herkes bunu söylüyor.
Hı.
Yani biz gerizekalı, güzel, aptal kızız. Hiçbir şey yapamayan,
Beceremeyen. <laughs> Evet.
nazik.
Merhaba, bu okulda yeniyim. Bana etrafı gösterecek birini arıyorum dedik. Turist rehberine benzeyen bir halim mi var? Evet. Evet öyle. Senin pis bir karakterin var anlaşılan deyip ona ters çıkalım ve modumuz düşsün. Kimse seni benimle konuşmaya zorlamadı ufaklık. Sensin ufaklık. Allah Allah, aynı yaştayız. Havan kime?
Aynı liseye gidiyoruz.
Ah Sonia, söylemeyi unuttum.
Efendim?
Ne yazık ki okula kaydın yapılamayacak. Ne? Neden? Ne yaptım ki?
Ne?
Nasıl gülüyor Allah'ım.
Yanlışlıkla böyle ağır bir
Surata bak. Ha ha ha, yüzünü görmeliydin. Nasıl iyi bir şakaydı değil mi? Şaka yapmak için yok yok. Ha ha, böyle şaka olur mu? Korkuttun beni diyelim. Ha ha, üzgünüm.
Bu arada biz diğer şıkları okumuyoruz.
Ne çok ha ha dediler.
Eğer diğer şıkları tıklarsanız yani Nathaniel'la aranız düşer, o zaman başkalarıyla aranızı yapabilirsiniz isterseniz. Yani ondan. Bizim tıklamadığımız şeyleri tıklamayın lütfen Nathaniel'ı sevenler.
Evet. Ya bir de şey, hani ayrıyetten Castiel'la ilk bölümde nasıl aramayı falan yaparım diye soruyorsanız onu da ayrı ayrı videosunu çekebiliriz yani. Sizin isteğinize bağlı bir şey bu. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim.
Evet.
Haha üzgünüm. Ne çok haha dediniz ya. Allah Allah.
Bu sefer daha iyi olur. Bir dahaki sefere diyor yani. Ay git artık ya peşimden. <laughs> Allah Allah. Ne yaptın bakalım dosyanı? Kayıt formuna bakmaya zamanım olmadı. Neden? Orada boş boş oturuyorsun. Ne olur ne olmaz daha sonra uğra, olur mu? Ama ne zaman olmamız Defne, sen de konuş istersin. Ne zamanı yani bu? Anlamıyorum. Neyse.
Dosya sürekli elinde değil mi nasıl olsa ya?
Evet, sonuçta bakabilirsin.
Bir kere bize ver, bir kere bize ver.
<laughs> Bir tek belge...
Staj bölümünde sanki elinde dosya varmış gibi duruyor böyle. Görünmez bir dosyası var staj bölümünde. 9. bölümde.
Evet. Spoiler verme Defne. Belki oynayacaklar vardır. Anlaşıldı, pek kafa biri değilsin sen. Evet, öyle eğlenceli birisi olarak tanıdığını söylenemez. Biraz çaba göstermeliyim. Hadi ama eminim istediğin zaman eğlenceli biri olabilirsin. Haklısın. Bir dahaki sefer elimden geleni yaparım.
İnşallah.
Ya tamam, bir dakika. Epimin gitmesine izin vermeyeceğim. Bu arada bunu ben kontrol ediyorum. Defne ile de Skype'tan konuşuyoruz diyelim. Ona ekran paylaşımı açıyorum. Açık mı şu an sende?
Hı hı.
Tamam. Bakar mısın bu arada kayıt formu bulup bulmadığını söylemedin. Ah evet ya, özür dilerim. Diğer belgelerin arasına karışmış. Senin için kenara koydum. İşte burada, al bakalım. Hiçbir şey başka soru sormadan gidelim. Ya Ken'i bulsaydık para isterdik. Para.
Ken eşittir K.
15 dolar verseydin keşke ya. Ya yok valla. Hah. Hey bakar mısın?
İngiliz cimri sesiz.
Efendim Sonya. Sonya. Kayıt harcım için para Ay Sonya diyelim de bir Sonya.
O ne diyelim ona ya?
Ah canım.
Kedimi geçeceğim.
Ay bunu hiç okumak istemiyorum. Siz okuyun. Bekleyelim. Allah Allah. Başka soru sormayalım. Bir de gidip vesikalık çektirelim artık. Arası şurada tam ekran şeyi çıkıyor. Gene çıktı. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Kimlik fotoğrafı alalım 10 dolara.
Sağda da ne ararsanız satıyor.
Evet. Sapık adam. Neyse. Pena neyse.
Tam sapık adam diyoruz ama siz demiyorsunuz olabilir. Birkaç bölüm sonra çektiğiniz videoları eğer izlerseniz göreceksiniz yani.
Bir de şey, şu muhabbet olacak. Bir de uzun süre video gelmiyor eğer öyle bir şey olursa. Çünkü hep biriktirmemiz gerekiyor. Ara sıra parayla da yapabiliriz aslında. Yine mi sen? Sana ne? Ne bu aykırı tarz? Sen kendi tarzına bak. Ana kuzusu. Sensin o pislik. Ay ben bu diyalogları cidden yazmak istiyorum. Sevdiğim bir rock grubunun tişörtü. En nefret ettiğim şey. Dinle ufaklık, sen en iyisi Britney Spears dinlemeye git ve beni rahat bırak. Dinleyeceğim. Sana ne? <laughs> Allah Allah. Vay be, liseyi gezdim mi? Acayip büyük. Allah'ım gözlüklere bak. Gözlük dönüyor.
Evet, o kadar büyük ki daha zaman.
Eğer izleyenler varsa böyle Sailor Moon. Orada bir karakter vardı annemin. Umino diye. Ona çok benziyor.
<laughs> Ve o zaman git ve bir yerlerde kaybol deyip gidelim. Nathaniel yok. Evet. Bir aile hep yumurta yiyormuş. Bir gün kapı çalmış. Kim gelmiş? Gına. Hayır, bu değil. Aynı şık. Hangi piller patlar? Torpiller.
O iğrenç espri www.iğrençespriler.com'a tıkladığınızda kim gelmiş buna? Aynı espri çıktı.
Of. Ha ha ha, çok iyi. Defne deneyecekler. Iris nerede? Küçük hanım, kaydınızı tamamlayabildiniz mi? Diyor müdüremiz. Evet, işte dosyam. Oldu mu şimdi?
Sana elinde.
Evet. <laughs> Oldu mu şimdi?
Sana.
Dosyanızı böyle dağınık bir şekilde vermeyeceksiniz herhalde. En azından dağılmaması için bir ataç bulup beni görmeye gelin. Demiş. Ataçsın A sınıfında.
Bu arada eğer hemen bölüm atlamak istiyorsanız kendi seçin. Kendi seçerseniz hemen bölümü atlayabilirsiniz. Yani ikinci bölümde bölüm atlamak istiyorsanız kendi seçin yani. Hepiniz yetmesi istiyorsanız yani.
Ben sonuçta Nathaniel'ı seçeceğim yani beraber Nathaniel'ı seçeceğiz. Ken atacım var mı diye soruyoruz. Yok ama bulursam sana veririm. Ken çekilse zaten atacı alacağız oradan.
<laughs>
Ama atacı sıradan alıyoruz yani. Kimin atacı olduğu belli değil.
Çalıyoruz.
Ödünç almak falan. Hu hu şekerim, her yer seni ararım. Epi mi yedin epi mi? Orada müdür çıkacaktı. Abla gene müdürcük. Müdürecik.
Biz kime abla diyoruz ya?
Dosyanız tamamlandı mı küçük hanım? Verin o zaman. Elimizden lap diye aldı dosyayı. Teşekkür ederim. Bu sefer her şey için de resmi olarak Sweet Amoris öğrencisisin artık.
Bu arada söyleyeyim, ben kime abla diyoruz ya diye mi konuşayım? Kime abla diyoruz ya diye mi konuşayım? Siz söyleyin, yorumlar atarsınız yani. Ben yani şu an düzgün konuşayım.
Evet. Bugünlük dersler bitti. Evinize gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Verilen eşyalar ataç, dosya, fotoğraf ve 25 dolar. 25 dolarımızı yedi. Ay geldi. Sonya bekle. Sana liseye gezdirmeye zamanım olmadı. Ama eğer istersen en azından sana kütüphaneyi gösterebilirim. Tabii, neden olmasın. Evet. Randevu kıyafetimizi alalım. Çok güzel oldu. Nathaniel'ı koridorlarda takip ettim. Sadece ödevleri olan öğrencileri gelme izni oldu ama öğrenci başkanı olduğu için kendisinin istediği gibi yararlandığını söyledi. Bölüm sonu resmi. Çok güzel.
İkinci resmimiz.
<laughs> İkinci, evet. Burada kütüphane olduğunu bilmiyordum. Anlaşılan burası onun okulda en çok sevdiği yer. Birinci bölümün sonu.
Artık ikinci bölümü app ve dolar biriktirerek başlarız. Bilmiyorum kaç gün sonra çekeriz. Defne kapanışı sen yap istersen.
Olur, benim kucağımda şu an kedim var. Bana size el sallıyorum. Al. Tamam.
Evet. Miyav
Miyav Oyunda'dan bugünlük bu kadar. Sims Minecraft videosu videolar gelir mi? Evet gelir. Yani isteğinize bağlı bu.
isterseniz.
Şimdi biz YouTube'a atacağız bunu 5 dakika sonra.
Evet.
İnşallah beğenirsiniz. Abone olursunuz.
Evet.
100 bizi geçersek çok mutlu olurum. Artık plaketi ikiye böleriz.
Oo, yok o kadar beklemiyorum. Bin bile bana yeter şurada. Neyse. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.
İyi günler, iyi geceler ve günaydın.
Ne zaman izlediğinizi bilmiyoruz. Bizden böyle diyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.